Merhaba, ben Hanım Elmas. Afyonkarahisar'ın Başmakçı ilçesinde ikamet etmekteyim. İlkokul ve ortaokulumu Başmakçı Cumhuriyet İlköğretim Okulu'nda tamamladım ve derece ile bitirdim. Bu süre zarfında yapılan şiir okuma yarışmalarına, kompozisyon yarışmalarına, halk oyunları etkinliklerinde de görev alıyordum. Yani çocukluğumdan beri aktif bir öğrenciydim. Daha sonrasında lise öğrenimimi Dazkırı Ahmet Zübeyde Turba Anadolu Öğretmen Lisesi'nde tamamladım. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği'nde 2020 yılında mezun oldum. Daha sonrasında şu an Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Fen Bilimleri Öğretimi Anabilim Dalı'nda yüksek lisans yapmaktayım. Tez bölümünde tamamlıyorum, şu an yazım aşamasındayım. Bu süre zarfında Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde okurken Gençlik Merkezi'nde de aynı zamanda 4 yıl boyunca gönüllü liderlik yaptım. Orada akıl ve zeka oyunları eğitimine, ağız ve diş sağlığına, okul etkinliklerine, köy okulu ziyaretlerine, huzurevi ziyaretlerine katılım sağladım. Oradaki ortam, samimiyet, sıcaklık ve yapılan etkinlikler, öğrencilerle, büyüklerle, küçüklerle bir araya gelmiş olmamız bana birçok fayda sağladı. Daha sonrasında 2021 yılında Marmara'da yapılan, yani İstanbul Marmaracık Akademi Kampı'nda grup lideri olmaya karar verdim. Bizden sorumlu liderimizin davranışları, bizimle olan iletişimi, hepimizin atmosfer ve birbirimizle paylaştığımız şeyler çok güzel ve eşsiz bir değere sahipti. Böyle etkinliklerin farklı kültürlerin bir araya getirdiğine her zaman inanıyor ve güveniyorum. Bundan dolayı kendime de inanıyor ve güveniyorum. İyi bir lider olabileceğimi de düşünüyorum. Bu yönde gençlik liderliği başvurusunu yapmaya karar verdim. İstanbul'da TGSP'nin de yapmış olduğu gençlik çalışanı belgesi alabilmek için oradaki eğitime katılmıştım. Oradaki eğitim de çok güzeldi. Bizimle çok iyi ilgilendiler. Yeni eğitimler verdiler. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.